Arkadaşlar az önce şu an çok şey değişik şeyler oluyor. Havada ne var? Abi kit var havada, kit. Bu ne? Bura acil. Acil bura kendine gir. Lan ne oluyor? Abi ne oluyor? Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelsin, ne oluyor? Bura ne oluyor? Lan kit uçuyor havada.
Hamza,
Acil gir oyuna. Burak evine benden gir acil.
Hamza giremiyorum.
Kit dönüyor, kit kit. Acil gir.
Hamza giremiyorum. Çok fazla kişi girmiş. Senden Brookhaven'a.
Ya onlar benden değil, gitsin onlar.
Ya giremiyorum işte ya. Benden giriyorsun. Benden gireceksin.
Arkadaşlar kestik. Devam edeceğim Brookhaven'da. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buğra benim videomu izlersen görebilirsin. İlk videom en üstte. Bildirimleri aç. Burada az önce bu sabah var da her yerde kit vardı. Kit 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 kitti. Gel takip et beni. Among Us bile uçuyor. Buğra gel, Sünger Bob arıyoruz. Sünger Bob. Kit uçuyordu havada. Sünger Bob arıyoruz. Sünger Bob.
Ne demek istiyorsun lan?
Buğra yemin ederim az önce.
Sünger Bob.
Yemin ederim havada az önce Sünger Bob vardı. Şimdi yok.
Hamza biz laneti kendimize geçirirsek Sünger Bob gelebilir ki lanet. Yani Sünger Bob da lanetli.
Zaten geldi geldi az önce geçirdik laneti, geçirdik. Gizle de az önce kaç uçuyordu havada, kit kit. Geçirdik zaten laneti. Laneti yemin ederim şu evden başlıyor. Gel bu ev.
Roblox'taki
Ya bildiğin kit işte havada uçuyordu. Bildiğin kedi.
ya Roblox'taki gitme.
Yo gerçek hayattaki kedi bildiğin kit yani kedi. Dünya kim kitli? Kitliydi. Oyunu.
Hamza oyunu tamamen mi kediydi?
Oyunun sadece hava kilitli. Havanın her yeri kilitli. Kediydi. Kit kedisi.
Ya o zaman bir tane bir şey yapmışlar ondan. Bir tane yazı yazmışlar, ben laneti bulaştırdım. Lanet aşığım sana lanet. Aşığım lanet.
Az önce ikimize de zaten ikimize de bulaştı az önce lanet.
Lanet.
İkimiz de yapıyoruz. Dün
Ben kopi.
Bura az önce ya dünya yok olacak az.
Lan o sensin. Nasıl?
Hah gel. Gel bir dünya yok olacak. Bura.
Hamza sen böyle bağırıyorsun böyle.
Bura.
Bak öyle
Geliyorum.
Dünyanın yarısı yok olacak gel. Şu köprüler falan da yok olacak oluyor.
Dayısının oğlu.
Bu ne lan? Bu ne? Bak bu yazıda 205 yıl sonra bu, 205 yıl sonra bu. Bunlar yapılmış. Burak başka bir gizem biliyor musun? Baba Buğra alacağımız çubuğu göstereceğim gel.
Dur.
Sadece bize şu an şu çubuk lazım. Polis merkezine gittik. Polis merkezine gitmemiz lazım. Buğra gel kucağıma. Gel.
Tamam.
Aldım. Gel. Tıklamasın. Bura gelmiyor şimdi. Beraber gidelim gel. Bir dakika.
Tamam.
Gel. Tıkla bir kere. Heh. Sadece polis merkezi alacağımız çubuğu göstereceğim. Alamıyor. Bulacağız ama. Gel. Gel göstereceğim. Bura değildi. Gel. Bura değildi. Gel. Hapse gel. Çık yukarı.
Çıktım.
Bir dakika ben de çıkayım. Çıktım. Bak. Buğra. Az ben kucağıma alayım seni. Kucağıma öyle daha rahat olur. Dur. Dur alayım. Dur. Gel.
Evet.
Duvarlara bakıyorum. Bak bak bak. Buralarda değildi. Aha. Bir dakika. Kafan sıkışıyor. Bak bura. Sağ. Git git. Geldik. İn şimdi. Bak bura. Gel. O alacağımız çubuk bu çubuk. Ama alamıyoruz. İşaret ettiği yerden alsak mı? Arkasında da ışıkları kontrol eden çubuk var ama gerçek değil. Gel kucağıma gel. Gerçek değil o. Işıkların hepsini kapanmıyor.
Heh, çıktık. Tamam. Buğra şimdi o çubuğun olduğu yere gidelim. Gel. Gösterdiği yeri aldıktan sonra gel. Gel. Gel oraya gidiyoruz. Bin. Alayım ben seni kucağıma. Gel. Kucak alayım. Kucak kucak. Oğlum bir arabaya bin. Bin. Karakterim bak. Döverim seni. Abi bir polis arabasını kaçırıyor. Biliyorum ben Gizem. İn. Abi. Ama buradan çıkılmıyor muydu? İlla zorlayacağım adamı ya. Lan çekil çekil. Buradan mıydı? O bu muydu? Çık çık. Bura o çubuğu bulup bir yerde işaret ettiği yere gitmemiz lazım. Bu taraf değildi. Diğer yer olabilir mi? Diğer yerde de var mıydı bu? Vardı evet. Gitmemiz lazım. Aşağıda gile benziyor. Neyse. Aha ileride.
İstifa, istifa,
Evet bu. İlk buraya bakalım.
Hamza merdiven koy merdiven.
Tamam.
Ben çıkacağım merdivene.
Ya oğlum çıkılmıyor. Buğra bir de sen verdim ben kovacağım. Olmuyor.
Sen ben lan çekilirsen koyarım.
Çok çekil havaya koy. Yapışacak zaten. Ana. Merdiven koy merdiven.
Hamza
Çıktım.
ben çıkabiliyorum.
Oğlum neredeydi lan bu çubuk? Çabuk neredeydi? Çabuk.
Evet. Çocuğa zamanı mazla. Sonra.
Bura bu çubuk neredeydi?
Ya o yüzden bilmiyor mu? Hamza sen iki tane hem oyun oynayabiliyordun hem YouTube izleyebiliyordun ya.
Ne?
Hem sen oyun oynayabiliyordun hem YouTube izleyebiliyordun ya.
Ha.
Hem YouTube'da Brookhaven gizemleri izle tamam mı? Gizemler yap tamam mı?
Tamam hem bunu tamam hem Roblox oynarım hem Roblox gizemi izlerim.
Gel. Kütüphaneye gidelim. Kütüphane, kütüphane. Oğlum kütüphane neredeydi? Kütüphane, kütüphane, kütüphane. Oğlum kütüphane neredeydi? Kütüphane, kütüphane. Oğlum kütüphane nerede? Kütüphane, osuruklu kütüphane.
<laughs>
Müze neredeydi? Müze, müze.
Lan beni. Sen tutuyorsun beni.
Müzeyi arıyorum. Osuruklu müzeyi arıyorum. Osuruklu. Osuruklu müze neredesin?
Müze. Lan müze ne alaka?
Oğlum müze nerede? Müze. Bura müze neredeydi? Gerekli.
Allah bilir.
Allah bilir. Allah gerçekten biliyormuş. Allah bilir nerede. Kornaya kim basıyor? Kornaya kim basıyor?
Bak sen ha kütüphane orada değil, bak şurada hemen.
Ya oğlum değiştirmişler. Değiştirme şey nerede bunun? Ama burada sonsuza kadar böyle kalıyor. Hiçbiri olmuyor. Oğlum kütüphane, kütüphane ne? Oğlum kütüphane olmuyor ama. Osuruk. Ya kütüphane olmuyor. Kütüphane!
Lan bırak beni artık.
Tam kütüphane nerede?
Ya kütüphane şurada. Geçtin kütüphaneye. Bak şurada hemen.
Biliyorum ama müze nerede? Yanlış söylüyorum. Burada da gizem var. Gel. İki gizem olabilir mi?
Abi ben bir tane okulda bir tane gizem biliyorum okulda. Gel okula gidelim.
Tamam onlar Ecelerin gizemi. Gidelim.
Bu hecelerin değil, okulda başka bir gizem biliyorum ben. Bir tane hoca hani müdürün masanın altına bir tane bir yer giriyor.
Bekle, ben daha kütüphaneden çıkamadım da. Sen ne okul diyorsun. Arkadaşlar görüyorsunuz kütüphaneden çıkamıyorum.
Niye nereye götün sıkıştı? Hoca götünde mi sıkıştı?
Küfür etme. Sen bana ettirmiyorsun.
Ya o küfür değil.
Bir dakika Buğra diyeyim.
Arabayla geliyor bir de bak çakal arabayla gidiyor. Ben yürü koşarak gidiyorum. Çakal seni.
Girdim, müdürün odası nerede şimdi? Hemen burada.
Buğra, ben gerizekalı deyince baban kızıyor. Sen göt deyince bana kızıyor. Ben de seni baban söylerim bak. Gel.
Lan da bu böyle girilmiyor. Bir şey bak var.
Gidin direkt.
İkiniz de argo kelime kullanmayın.
Ben karakterimi bir tane diyeceğim.
Ben de senin babana söylerim Buğra, bak ona göre. İkiniz de kötü bir şey söylemeyin.
Ken niye oldun? Buğra hani? Yani yok ki gizem.
Boyum kısaltamıyorum.
5 oluyor sadece.
Yürüme animasyon neredeydi? Tamam. Lan sallanıyor.
Ha?
Heh. Geçemiyorum, kafam değiyor. Ben nasıl geçemiyorum?
Bu... Ana! Bir dakika, burada duvar var. Duvar duvar. Ben de gizem biliyorum. Yedi şey yapmam lazım. Bir şey etkinleştirip yedi şey yapmam lazım. İlk gösteriye gitmem lazım.
Bak boyum
Gösteriye gel, gösteriye.
küçülteceğim. Abla ben oyundan çıkıp boyumu küçülteceğim bir iki dakika.
Hı.
Baba. Küçülteceğim, onu yapacağım, tamam mı? Bak hala izleyeceğiz ya.
Ay ya,
Hem mesaj lazım Hamza sen. Gıcık oldum. Telefon benimle oyun oynuyor. Çık. Biraz şunu şöyle. Oyunu girdirtmiyorum. Sırtımı kaşınıyor baba. Bak sırtım kaşınıyor.
Ayağım kırıldı.
Minnoş.
Çocuğun ayağını kurutun.
Çekil. Osuruklu kardeşim çekil osuruk.
Oğlum şimdi nasıl süreceğim onu?
Osuruklu kardeşim çekil.
Çekil kardeşim de.
Bırak şunu bırak.
Aa, bak osuruk ne?
Onu
Bırakır mısın oğlum? Bak insanlar var.
Ha.
Bırakır mısın?
Alışkın değil ya.
Bırakır mısın oğlum?
Tamam. Bay bay.
Çıkart diye. Çıkarayım mı kızım?
Buğra.
Bunu mu çıkarayım?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Çıkarayım mı?
Oyunu küçültmeye çalışıyorum.
Eniştem nerede? Arabayı yıkadı. Namaz kılar dur. Şu ateşin uzak kaldı. Ben de
Ama
ama ter çekmiyor ki.
Baba.
Serinletiyor. Onun için giydim. Serinletiyor.
Dur ablam söyleyeyim onu, sen bilmezsin oynar şunu. Abla.
Sen nereye gittin halanla kızım?
Göstereceğim.
Babasını arabada gördü. Avlu doğru bir adamla karı gidiyordu. Arabayı.
Tamam görüşürüz.
Var mı?
Baba. Yok.
Buğra ne oldu?
Ben o beni ben tam telefon. Lan telefon Allah. Hamza ben Burak evine girmiyorum çünkü benim telefonumu gerçekten lanetledi Burak evim.
Şeyini alalım bezin dolmuş gel.
Telefonunu mu lanetledi?
Gel.
Ne?
Evet.
Arkadaşlar
Hamza benden gizli kızgın polis oyununa girdi.
bu normal arkadaşlar. Bu da normal. Normal direkt denemeyin. Bak yok. Görüyor musun? Ajan kağıdı da yok.
Hamza ben
Bakın. Girilmiyor da. Bye bye. Arkadaşlar bir dakika bay bay yapacağım.
Dedeye konmuş. Dedeye dedeye gel kızım gel.
Oynuyor.
Kapat. Arkadaşlar bir dakika.
Kola.
Bye bye.